Merhaba Fivem ailesi, bugün sizlerle FiveM'de bütün serverlarda çalışan hileyi göstereceğim. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz. FiveM'de bedava hile bulmak çok zor çünkü tüm serverlarda çalışmıyor. Sizler de dediniz ki abi sen yap ya da kardeşim sen yap, biz alalım. Bizler de yaptık sizler için. Şu aralar çok yoğunum. Oğlum doğdu arkadaşlar. Bir hayırlı olsun alırım. Yorgunum, uykusuzum ve işlere çok zor yetişiyorum, videolar dahil hepsine. Birazcık sessiz konuşmam lazım. Evet, lafı fazla uzatmıyorum. Bizim sitemize geliyorsunuz. Ömer DmN.com sitemize. Buradan GTA 5 hizmetlerinden aşağı iniyorsunuz. Bunlar tabii ki de GTA 5 online içindir. Alta indiğimizde Fivem bölümü mevcuttur. Fivem bölümünde neler var? Arkadaş, hileler günlük, 7 günlük, 30 günlük ve sınırsız olarak sizlere sunuyoruz. Ve FiveM'den hesap banı yediyseniz de hesap alabiliyorsunuz. Tabii ki de şunu söyleyeyim. Hesap banı yenilen bilgisayarlar donanım banı da yer. Donanım banı için de David Spoofer almanız gerekiyor sınırsız bir şekilde. Yani donanım banınızı kaldırıyoruz. Sonra hesap alıyorsunuz. Hesapla da giriş yapıyorsunuz. Hiçbir şekilde ban yeme riskiniz bulunmamaktadır. Peki hilenin içerisinde neler var? Hileyi sizlere göstereceğim hızlı bir şekilde. Tabii ki de tanıtımı vesairesini de video sonunda gösteririm. Wallhack bölümü mevcuttur. Wallhack içerisinde buradan görüyorsunuz. Wallhack dediğimiz duvar arkası vesaire görme, yani oyuncu isimlerini, oyuncuları, bunları falan. Araç ESP'de yani arabaları vesairesini görebiliyorsunuz. İsimlerini, mekanlarını, yerlerini kutu olarak, box olarak, iskeletor olarak bunların hepsini görebilirsiniz. Dünya ESP dediğimizde dünyada arkadaşlar açıklama kısmında zaten bunların hepsini yazmışız. Hepsini kontrol edebilirsiniz. Aimbot bölümünde de silahınız varsa aimbot, yani kişiye göre silah direkt mermiler o kişiye doğru gider. Biliyorsunuzdur aimbot muhabbetini. Hareketlerde de araçları kontrol edebilirsiniz. Hızlı uçma, kaçma, atlama, zıplama, bunların hepsini gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca kişileri trolleyebilirsiniz. Çeşitli özelliklerde de havayı değiştirebilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Sizi hile yaptığınız dair hiçbir şekilde kanıtlayamazlar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi sizlere birkaç görsel, birkaç video göstereceğiz. Satın almak isteyenler bize WhatsApp şirket hattından ulaşacaklar. Siteden zaten satın alıyorsunuz. Gerekli işlemleri yapıyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum.